Ee, Hüseyin Bey, bunu nasıl yapıyorsunuz?
Aman yavaş.
Çöven köküyle değil mi?
Evet, bu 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 çöven, bu parçalanmış vaziyette.
Bu, bu nedir?
Bu e, İstanbul'dan getiriyoruz biz bunu.
Hmm. İstanbul'da ha. Bu nerede yetişiyor?
Ha, ama Güneydoğu'da herhalde yetişiyor ki bizim ta ki dede zamanımızdan kalma çövencilerdir İstanbul'da bunlar. Evvelden Eminönü'nde, şimdi bu karşıya geçmişler. Biz şimdi kolaylık var. Evvelden İstanbul'a gidip alır gelirdik ama şimdi e, telefon ediyoruz. Yatırıyoruz parasını, hemen gönderiyorlar.
Gönderiyorlar. Kargo ile geliyor.
Ama işte bu şimdi yeniden bu, bunlar buluş yapmışlar. Bu esasında böyle odun gibi parçalıydı. Biz bunu parçaladık, bayağı zorlu çekerdik. E, şimdi parçalanmış vaziyette getiriyoruz.
Ne yapıyorsunuz bunu?
E, e, bunu kaynatıyoruz.
Ha, ne kadar kaynatıyorsunuz?
Yani, e, ben bunu hemen hemen e, yani sabahtan akşama kadar kaynatırız ama süzeriz.
Hı.
Bir e, şöyle diyelim ki e, bir kiloluk bir bu otu, bir kiloluk bir otu bir kaba koyarız. Dışarıda kaynar.
Üstüne su koyarsınız.
Burada e, üzerine su koyarız. Bir kaynatırız, süzeriz. Ondan sonra süzdükten sonra bir daha süzeriz. Üçüncü sefer bir daha süzeriz.
Ha.
Ondan sonra iyice süzdükten sonra bu parçayı atarız. Atarız. Ondan sonra o bir külü süzülmüşleri tekrar kaynatırız.
Hmm.
Ee, yani bu, bu tabii bu artık biter, süzülmüş.
Bunsuz bu olmadan kaynatırsınız. Tamam.
Tekrar bir daha kaynatırız ki daha sağlıklı, daha sağlam olsun. Yani bu kabartmayı.
Sonra buraya koyuyorsunuz.
He, sonra bu, bu makineye koyuyoruz. Evvelden bu e, bildiğimiz çalı süpürgesiyle e, çarpılırdı.
Siz yapardı.
Tabii dedemin zamanında.
Siz, siz de çarptınız mı onları?
E, çok yani, çarpmaz mıyım? E, ama şimdi bunları işte babam mı buluş yaptı herhalde, babam yaptı. Benim babam biraz akıllıcaydı yani. E, böyle bir buluş yaptı. E, bunu hatta böyle cereyanlı değildi. O zamanlar elektrik de yoktu burada bize.
Elle dönü.
Makineyi elimizle çevirirdik böyle. Bu, bu şekli elle çevirdik.
Ya. Peki bu köpü, köpürdü. Sonra ne yapıyorsun?
Bu köpürdükten sonra şurada ağdamız var.
Heh, ağda kaynıyor orada.
Ağda kaynıyor. Ha, burada. Şurada ağdamız var, şeker. Ee, bunun içine boca ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Ee, köpük helvası oluyor yani.
Oluyor.
Evet.
Sonra soğutup kut, kutulara
So, e, tabii ondan sonra e, malum işte ambalajlar var burada. Ambalajları dolduruyoruz. E, satışa sunuyoruz.
satıyorsun.